Mersin'in Tarsus ilçesinde cinayete kurban giden üniversite öğrencisi Özgecan Aslan'ın ailesi dünya ve Türkiye'nin her yerinden gelen yardım tekliflerine şiddet gösteren insanların rehabilite edilmesi için durumu kabul etti. Mersin Valiliği öncülüğünde ve koordinesinde toplanacak yardımlarla kadın ve çocuklara yönelik şiddetin önlenmesi için eğitim amaçlı rehabilitasyon merkezleri açılması planlanıyor.
Kadınlara ve çocuklara yönelik şiddetin önlenmesini amaçlayan, eğitim amaçlayan rehabilitasyon merkezlerinin açılması amacıyla bu yardım taleplerini kabul etmiş bulunmaktalar.
Aile adına açıklamalarda bulunan Özgecan'ın amcası çok sayıda yardım teklifi gelmesine rağmen ağabeyiyle ailenin kabul etmediğini söyledi. Ağabeyinin çok kararlı bir insan olduğunu ifade eden Aslan, ancak arkadaşlarımızın aileye bir teklifi oldu. Bir okul veya eğitim tesisi konusunda. Mehmet Bey'in gözleri parladı kızının adının yaşanması anlamında. Mehmet Bey'den gelen teklif okul değil ancak netleşen bir şey yok. Kadınlara ve çocuklara şiddet gösteren insanların eğitiminin sağlanmasına yönelik bir rehabilitasyon merkezinin açılması fikrini çok daha benimsedi diye konuştu.
Arkadaşlarımızın bir teklifi oldu aileye. Bu yardımlarla bir okul veya bir proje eğitim tesisi konusuyla ilgili olarak. Mehmet Bey'in gözleri parladı kızımızın adının yaşaması anlamında.
Ailenin yakını Cengiz Kenan Erin ise Özgecan'ın ailesinin dünyanın her tarafından gelen maddi yardım tekliflerini kabul etmediğini hatırlattı. Kamuoyuna açıklama yapmalarındaki amaçların farklı amaçlı art niyetli insanların bunu kullanmalarını engellemek olduğunu aktaran Erin, medyada yer alan hesap numaralarına yardım etmeleri, başka hesaplara riayet etmemeleri gerektiğini söyledi.
Ve sadece medyada yer alan hesap numaralarına yardım etmek isteyen insanların yardımları kabul edilecektir.